Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte futbola yeni gelen güncellemeden bazılarını inceleyip paket açacağım. Öncelikle videoya geçmeden önce like atmayı unutmayın. Like hiç gelmiyor ama olsun, bir şey olmaz. O zaman hadi sözleşmeden başlayalım. Bu arada bir şey göstereceğim. Şey veriyorlar. Yeni forma veriyorlar bedavadan. Nerede? Ana vermediler. Hocam ben formamı isterim. Orada bedava veriyorlardı. Niye vermiyorsunuz? Ana görevlerden alacakmışız. Arkadaşlar görevden alıyormuşuz. Özür dilerim. Görevden alıyormuşuz. Neyse. Gelin biz paket açalım. Ne açalım? Buna şansımı deneyeceğim ama çıkmayacak. Çıkmaz. Çıkmadı. Kim verdi? Kelcuk abi. Kafaya bak, tövbe. Bir tane daha açacağım, sonra açmayacağım. Bir tane daha açacağım, bir daha açmayacağım. Al çıkmadı, görüyor musunuz? Ya ben seni tanıyordum, dur. Seçim gördü mü? Ana. Aa yeni bir şey gelmiş. Çeh mi? Dur bundan açmalıyım. <laughs> Şansımı deniyorum ama çıkmıyor. Evet çıkmıyor. Kimseye çıkmıyor daha doğrusu. Böyle şanslı biri görmedim ben yani. Neyse gelin bu paketlerden açalım. En iyisi bundan çıkıyor çünkü. Bakalım kimi verecek. Aa Camavinga'yı verdi. <laughs> Bakalım. Arka plan, arka arka ses güzel olmuş müzik. Dizim vurdum ki. Neyse. Gelin diğer paket açalım. Ne açalım? Bu arada Ali sözleşme, ben buradan Eren Elmalı'yı aldım. Şura bak. Buradan. Dur nereye gittim ben? Hı. Bu arada paket satın alabiliyor muyum şuradan? Hmm, ana. Cruyff nasılmış?
Aga ben bunu alırım. Param da var. <laughs> Hocam ben bunu alırım ama. Bunda bir şey diyemezsin bana hocam. Ana parayı harcadık görüyor musun? O zaman maç yaparız. Amorim. Bak buna geliyorsun. Bırt düştü. Hemen düştü. Değiştir diyoruz. Cruyff'a geliyoruz. altmış bir oldu. Niye altmış bir aldın? <clears throat> Lan Cruyff'ta niye altmış bir oldu? He dur. Boşuna para veremedim inşallah. <laughs> Düşünsenize boşuna para veriyormuşuz. <laughs> Amorim gel. Harbiden kazıklanmışız. Almayın, kazıklanırsınız. <clears throat> Ya da isteyen alabilir. Ana böyle bir şey gelmiş. Bu ne? Fotoğraf. Hocam galeriyi niye indirmiyor bu? Allah Allah. Arka plana giren ses bu. Dur dur dur. <clears throat> Tamam bu kadardı. Şimdi ne açabiliriz? Ne oynayabiliriz? Ya. Benim Türkçe gitti G G. Ana. Bunu oynayacağım. Takım seçelim. Al Nassr. Gir. Kadroyu bu kendi ayarlıyor inşallah. <clears throat> Ana seçimi sözleşme veriyor. Ronaldo nerede? Ha, kanattaymış. Okey. Girelim maça. Girelim maça. <clears throat> Buriram United bir şeydi. United bir şeydi işte. Bu ne biçim forma ya, tövbe tövbe. Hmm. Yok ya, kadroyu oynayalım. Baklava. <laughs> Hadi bakalım başlasın. Ronaldo aldı. <clears throat> Gidiyor. kırk yaşındaki Ronaldo. Ortasını yap. Oğlum o ne biçim orta ya? Şarjımız var mı bari? Varmış. <clears throat> Ver bakayım. Aldı. Uy. Yanlışlıkla. Ya o girse mükemmel gol bak. Adamdan sekti. Her şeyde Ronaldo yapıyor. Bu ne kardeş? Ronaldo takımın hizmetçi misin ya? Tövbe tövbe. Oha! Yani onu da kalenin dibinden atacaksın yani. Onu kalenin dibinden atacaksın yani. Gelmişsin kalenin dibine. Onun bu Skriniar'a benziyor Brozovic. <laughs> Oo, vuramadan aldı. <laughs> Vurdu gol. Hı. Duran durmasın. Duran durmasın. Gol Ronaldo'yla. Ronaldo attı sonunda. <coughs> Ronaldo su çekiyor, az önce olmadı. <laughs> Eterdige kuduruyor. Kudurmuyor pardon, delir. Bir saattir anons yapar, şimdi gol atarım, onun bir saat yapar. Anlamadım yani. Duran aldı Duran. Duran bu sefer durmuyor. Uy, sevinçlere bak. Duran bu sefer durmuyor. Duran bu sefer durmadı durmadı. Evet, güzel. Alalım. Ver topu. Heh. Ya bunun zorluğu ne? Ben bilmiyorum da. Bakmadım ki. Ki yok brokoli, bisoli ne ya? Adamla kaplumbağa gibi yürüyorlar. Allah'tan boğak yadı. Oy! Simakan.
Adam <laughs> elini koydu. O, o üstünden atladı, az daha eline değiyordu. Al Naji. Kenji. Sadio Mane'ye verdi, olmadı. Ronaldo. Ronaldo Romaca da vuramadı. Otobüs oradan gol at. yüz like. Atamadı. <laughs> Bir şey diyeceğim, orada niye vuramadı? Ben bilerek öyle atmadım. Gol! Yes be! Dakika kaç? Numarası yirmi beş. Biz dokuzuncu dakikadayız videoda. <clears throat> Hocam bunun zorluğu ne ya? Ben ilk yarı dört sıfır yaptım. Simüle etme... Simüle... E, simüle... E, simü, e, diğer yarı süm, süm, sümü, sümü, simüle etmek istiyorum. Simüle Ya konuşamadım ya. Türkçe konuşamıyorum ya. Neyse. E, futbola yazacağım, diyeceğim ki diğer ikinci yarıyı simüle etmek gel, bence oyuna gelmesi olabilir. Ama o menajerde var o. Menajerlik oyunlarında oluyor. Atma ne? beş sıfır. Aa, hem on numara hem de onuncu dakikada gol attık. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Oley! Seok. Şimdi aldı Duran. Duran. Naji'ye verdi Duran. Ah be. Aha aldı. Tövbe. Şimdi alalım. Hocam adam öldü. Bunu da öldürün. Aferin. Sadio Mane. Yine attı golünü. altı sıfır oluyor maç. Evet. Sadio Mane, Duran. Duran bu sefer duracak mı? Duran direkt. Direkt onu durdurdu.
Evet Harry. Ve ilk yarı altı sıfır bitiyor. Bu ne biçim maç? İkinci yarı yirmi atayım o zaman. Harbiden deneyeyim mi? Neyse neyse neyse. Evet. Duran bu sefer duracak mı? Durdu, durdurulamadı. yedi sıfır alın bunu. yedinci golü Ronaldo atması lazım. Tüh. sekiz numaralı var mı takımda? Duran dokuz. Gel buraya. Verdik. Bir verdik. Bir şut. Gol! Ronaldo atıyor. sekizinci golü ben buradayım diyor. Su. <clears throat> İki tane gol attı. Hat-trick yapar mı acaba? Tamam geçelim, sizi çok beklettim. Özür dilerim, bir şeye bakıyordum. Oo. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz maalesef bu kadardı. Diğer bölümde maçı devam ettiririz. Ve maç da bitmiş olur. Hoşça kalın. Bay bay.